Karadeniz hamsi temizliyoruz. Biraz ufaktır. Denizin kuru fasulyesi diyorlar ama ayıtta pirincin taşını diyorlar. Biz de ayıt diyoruz. Günde 120 kiloya yakın hamsi temizliyordum. Sabah 9, akşam 9'a kadar tam 120 kilo hamsiyi kaldırıp kaldırıp atıyorduk. Tabii onlar bu kadar ufak değildi ama bunlar biraz ufak yağlanmıştı hamsi ha. Izgara bile olacak kıvama gelmiş sanki. Bunlar palamuttan kaçıp bizim tezgaha gelen hamsiler. Palamut balığına kendilerine av olmamışlar. Güzel balıklar. Yağlı. Tava, fırın, ızgara bile olur yani. Çok lezzetli. Güzel diye bembeyaz eti var. Süt, süt. Süt gibi hamsi, süt, süt. Hamsiyi ye, kendine gel. Kan damarlarını aç. Kalp krizi geçirme. Bir numaralı ilaç. Eczanede satılmayan ilaç. Zaten eczane böyle balık kokulu işleri yapmaz. Hijyenik şeyler sever eczane. Öyle kutunun içinde ürün satar. Biz de burada balıkların karnıyla uğraşıyoruz. Hamsiyi temizliyoruz. Herkesin vazifesi ayrı. Eczaneciler bize kızmasın. Eczanede satılmaz diyoruz ya. Onun için yani. Gerçekleri söylüyoruz tabii. <laughs> Evet. Eczanede bulunmaz efendim. Bir tane de kılçık alayım şöyle, küçük hamsi ama bazı müşteriler kılçık al diye insanları krize koyabilir ama şu hamsi yani şahane yani. Yemesi şahane olur. Mısır ununda unlayıp güzel tavaya dizeceksin. Şöyle üzerine hafif yağ, fazla yağ bırakmadan kendi yağıyla pişecek. Lezzeti daha da üstün düzeyde olabilir. Çıtır çıtır yersiniz. Yanında güzel bir soğan, roka, limon, bir de şalgam suyu şöyle acılı. Bütün bünyeniz 0 kilometre olabilir. Hamsi yiyin, kendinize gelin. Videomuzu da izlemeyi unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. İyi günler.